Arkadaşlar hepinize merhaba. O da yanımda. Arkadaşlar kaç gündür e, canlı yayın yapın diyorsunuz. Fanlar herhalde kendi aralarında tartışıyormuş falan. Zaten bizim sıkıntılı günümüzde bizi anlamayan insan bizim gerçekten fanımız değildir diye söylüyorum. Onu da buradan belirteyim. Biz biliyorsunuz bir cenazemiz vardı. Bir de bir kaza geçirdik. Onunla ilgili de kimseye bir şey söylemedik. Daha yeni söylüyoruz. Başımızda bir takım sıkıntılar var. Teşekkür ediyorum. Yani herkesin anlayışlı olmasını bekliyorum biraz. Tabii ki insan e, bir cenazesi varken, başında bir kaza varken, sıkıntılar varken sizleri de anlıyorum ama e, canlı yayın gibi şeyler düşünemiyor.
Aslında var ya, aslında bu filtre çarpı yirmi liraydı. Abi bana on beş lira verdi.
İyiyiz şu an, bir sıkıntımız yok.
Bunları
Sıkıntılı bir kaza geçirdik. Sana sen de seni de görmek istiyorum.
Merhaba herkese. Böyle. Böyle ya. Bir şöyle bak. Karışıyormuş gibi
Ya bu nasıl bir sorudur arkadaşlar? Solmaz yanımda diyorum. Beraberiz diyorsunuz ki Solmaz'la ayrıldınız mı? Niye ayrılalım durup dururken Solmaz'la ya? Allah'ım ya Rabbim.
dışarı çıkayım. Dışarı çıkayım, sıcak bir şey içeyim derken burada bir şey geldi. Bırak sıcak bir şey söyleyelim.
Bak arkadaşlar, o yazı yazanlar doğru düzgün yazılar yaz, yazsın. Anladınız mı? Ya da hiç benim sayfama girmesinler, beni takip etmesinler. Tekrardan söylüyorum insanca. Bir şeyimiz yok. Kendinize çok iyi bakın. Sadece sevenlerimiz için öyle bir beş dakika canlı yayın açalım dedik. Kendinize iyi bakın.
Face with a shotgun. You shot me right in the face with a shotgun. You shot me right in the, you shot me right.